Hadi bir de bacakını aç. Hadi bir de bacakını aç. Aha. Hadi kızım.
Dur açsın dur. Ay şu diğer kıvırdığı bacağı da gösterin.
Hadi bir de bacakınızı açın. Hadi bir de. Hadi bir de bacak. Hadi Ece bacağını da aç. Ece.
Ece çekil Fafa bir şey yapacak.
Bak ellerini kaldırıyor. O da ne yapıyor? Kaldırıyor tek bacağını yukarıya.
Hadi Ece sıra sende. Ece.
Hadi. Tamam.
Fatma'mın sıram geçti artık.
Evet hadi bir de bacakını aç bacakını. Hadi.
Bacakını da aç. Murat gördün mü?
Efendim.
Bak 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 bak.
Bakayım ha. Ha.
Ha.
Bakıyorum. Oo tebrik ederim çok güzel.
Bacaklarını açtı.
Bak hiç yapamadığım şeyi yaptım.
Bak dur dur.
Aman.
Ama Murat.
Bak.
Hadi ya.
Gaza geldi attı.
Aferin. Oo Fatma'yı da tebrikler. Oy Fatma sonunda.
Bir de buna bak.
Murat sana bak.
Ece çekil bir.
He.
Çekil bir Ece. Ece bir çekil.
Şov.
Ece bir çekilir misin?
Ay hiç güleceğim yoktu akşam akşam.
Fafa bir şey yapacak.
Bacağını açmayı gördün
Allah Allah.
Ece
mü?
Sen de mi tuvalete?
çekil.
Birini...
Çekildim. Bak Murat amca.
Hadi bir daha Murat bakacak.
Murat amca.
Ha bakıyorum Fato.
Tamam ben gidelim.
Bak.
Vay.
Dur. Dur.
Biraz olmadı.
Olmadı yapıyor yapıyor.
Bak.
Yan, yan atıyordun, yan atıyordun şeyi.
Çekil Ece çekil.
Taklayı böyle atıyordun onda. Evet, heh.
Aa evet. Vay süper. Tebrik ederim.
Gördün mü?
Bye.
Ay.